Herkese bugün sizlerle Melon Roblox'ta da bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani mutasyon bölüm üç. Bu sefer mutasyonumuz suyun içine açacak. Beyler, sizce burada bir şey var mı? Ama hiç bilmiyorum. Melon. Yarın. Ben atlasam mı ya? Atla. Atla. Adam öldü amına. Atam var biraz da. Hayır hayır, ölmedi ölmedi. Öldü. E öldün aga. Öldün aga, öldün, yalan söyleme aga. Ya ha ha. Adam öldü biraz, gerçekten öldü. Seni kandırdım ben artık seni kandırdım. Oo. <laughs> Ben yaptım ya, biz seveceğiz. Ne alaka şimdi? Evet, mutasyon gerçek mutasyon mu var oğlum içinde? Peki bir ses mutasyon gerçek gibi geliyor bana ya. Bana yardım edin. otuz bin dolar. Yani inanmayın buna. Benim bir de bacağıma bir çullanıyor lan. Git. Git buradan, git. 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 Vallahi benim de bacağım kabardı. Siktir. Uf, çok güzel. O adam yeni mutasyon gelecek mi acaba? Selamun aleyküm, biz geldik. Lan siz ikiniz miydiniz? Evet oğlum, biz ikiziz. Hadi oğlum başlıyoruz. Birinci kelimiz geliyor. Bakın orada. Şurada bunu göstersin şuraya. Çekil sıradan, çekil abi. Çekil abi. Nyom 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 nyom. Lan elimi kırdın am. Ne yapıyorsun, elimi kırdım burada. Senin o kolunu sevdim ben.